Sulama suyunuz oluyor ya bazen bahçede. Üstünü kapakla kapatın. Olmadı bir kartonla, bir tahtayla kapatın. Oraya çünkü sivrisinek gelip yumurta atıyor. Bahçeye. Büfeye gidip depozito verecek. Ona yağmur yağmış, su birikmiş içerisine.
Masalara da nafile.
Yani şahsi olarak da
Hiç değişmez. Özellikle
Oh. Ne güzelmiş.
Sinek kanadı mı?
Rica ederim. Turuncudan da vereyim sana. Başka?
Yok.
Reyhan. Reyhan direkt Mali Bey.
Oraya dikiyorlar. Aslan bir maşallah. Şöyle enişteye gösterelim.
Ne?
Evet. Helal et.
Kalabalık oluyor bazen, görüşmüyor, konuşamıyoruz. Değil mi?
Adamı da
Şöyle vereyim sana.
Sen de al.
Onun teyzemin ha ben alırım teyzemin yerine.
Götür
Ben geldim hocam.
Mücadele etmeye çalışıyoruz. Çünkü bunların kokusuna, bunların aromasına haşereler ve sivrisinekler bunların olduğu ortamlara pek uğramıyorlar. Caydırıcı bir özelliği oluyor. Bundan dolayı bunları sizlere dağıtıyoruz. Bunları sizden ricamız şu yalnız, bunları büyük teneke saksı olabilir. Yerimiz varsa müsaitse bahçedeki evimizin önündeki bahçe olabilir. Evet, bunları bahçeye şaşırtırsak, dikersek bunların daha da gönenmesini, büyümesini sağlarız. Dolayısıyla evimizin etrafında daha böyle bir aromatik koku da oluşur. Sivrisineklere karşı biraz daha caydırıcı etki olur. Şimdi genel olarak kent genelinde biliyoruz, il genelinde, ilçelerde dahil olarak sivrisinekle, diğer haşerelerle mücadele görevi üstleniyoruz, onları yapıyoruz. Bunlarla kimyasal mücadele yaptığımız kadar kültürel mücadelelerde de bulunuyoruz. Bunlar sivrisinek kaynaklarını, haşerelerin üreme alanlarını ortadan kaldırmak, bunları doldurmak gibi oluyor. Bunların yanı sıra bunları vatandaşlarımıza da anlatıyoruz bu tip kültürel önlemleri. Evlerinin önünde su fıçıları, su bidonları, durgun su Sivrisinek üreme alanları oluşturacak kaynakları bulundurmamalarını söylüyoruz. Aydınlatmaya çalışıyoruz, anlatıyoruz. Bunların yanında da şimdi de en son geçen sene de yaptığımız gibi tıbbi ve aromatik bitkiler, haşere ve sivrisinekleri uzaklaştıran bitkilerin dağıtım işini yapıyoruz bu senede. Şimdi de böyle bir mücadele yapıyoruz. Bu da daha çok organik ve bitkisel bir mücadele olmuş oluyor, kültürel mücadele olmuş oluyor. Hem bunların kendilerinin bahçelerine, saksılarına ekmelerini sağlıyoruz. Şehirdeki vatandaşlarımızın kendi balkonlarındaki saksılarına yetiştirmelerini tavsiye ediyoruz, öneriyoruz. Bu sayede hem haşerelerden, sivrisineklerden evleri, bulundukları yaşam ortamları biraz daha uzaklaşmış olacak, sivrisinek ve haşereler uzaklaşmış olacak. Hem de görsel bir güzellik sağlayacak, güzellik katacak. Bunun yanı sıra bir de bu çiçeklerimizden, bu bitkilerimizden tohum elde edip bizim kültürel mirasımız olan bu bitkilerin, çiçeklerin uzun süreler yaşamasını, nesilden nesile de devam etmesini sağlamaya hedefliyoruz, onları amaçlıyoruz. Daha çok fesleğen, mor fesleğen, küba kekiği, diş ipi dediğimiz bitkimiz. Bunun adaçayı, zaten klasik adaçayı eskiden beri bildiğimiz, kullandığımız bir ürün. Kadife çiçeği gibi ürünlerimizi aşağı yukarı bir 10 çeşit civarından, 11 çeşit civarında ürünlerimizi vatandaşlarımızla buluşturuyoruz. Bunların devamını, üretimini sağlamaya çalışıyoruz. Bunları sağlamak istiyoruz.
Büyükşehir Belediyesi bugün ekibiyle geldi, çiçek dağıtımı yaptı. Dağıttıkları tıbbi aromatik bitkiler sinekle mücadelede bize yardımcı olacak. Malum havalar ısınıyor. Bu tür çiçeklerin ekilmesi sinekle mücadele için daha etkili olacak. Büyükşehir Belediyesi ekipleri ilaçlamayla ilgili üzerine düşenleri zaten yapıyor. Kendilerine bu tıbbi çiçekler ektikleri için çok teşekkür ediyorum.
Bugün Büyükşehir Belediye'mizden Vahap Başkanımız bize bitki göndermiş, çiçek göndermiş. Sinekle mücadelede bize yardımcı olabilmesi için çok teşekkür ediyoruz başkanımıza. Dikimini yaptık, suladık. Aromatik bitkilerimiz bize bu sinekle mücadelede yardımcı olacak. Vahap Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz bizle ilgilendiğiniz için. Her zaman geliyorlar, ilaçlamamızı falan yapıyorlar. Bize sinekleri uzaklaştıran bitkiler dağıttılar. Ve kendilerine teşekkür ederiz.
Bugün Büyükşehir Belediyesi bize çiçek dağıttı. Dikimini yaptık. Sinek kovucu bitkiler dağıttılar. Diktik. Bunların kokusu inşallah kovalar.
Biz büyük tenekleri dikip çoğaltacağız. Sineklere de iyi geliyor, haşerelere iyi geliyor bu çiçekler. Bunları kurutup çorbalara kullanıyoruz. Fesleğenleri kırmızı çay yerine kullanıyoruz. Büyükşehir Belediyesi'nin bize yaptığı katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.